Hepinize yeni bir pubg Mobile videosu merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte sizlere özel düzenlediğim bir etkinlikten bahsedeceğim ve bu etkinlikten hepiniz Royale Pass kazanabilirsiniz. Peki nasıl olacak derseniz hadi hızlı bir şekilde videomuza geçelim.
Are you just gonna take that?
Videomuza geçmeden önce aşağıdan birer tane like bırakarak bana destek olabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak da yine aynı şekilde destek olabilirsin. Peki bu etkinliğe nasıl katılacaksınız derseniz şöyle bir etkinliğimiz var ve bu etkinlikteki ödüller sadece yılanlamaya bakıyor. Yani normal solo rank kasar gibi oynayacaksın ve karşılığında Royale Pass kazanacaksın. Peki nasıl olacak dersen hemen sana hızlı bir şekilde anlatayım. Mesela gittin 30 dakika yılanladın 30 puan. Ben gittim 20 dakika yılanladım, 10 kill aldım 30 puan. Hani aramızdaki fark bu olacak. Sen gidersin 30 dakika yılanlayıp 5 kill alırsın 35 puan. Ben giderim 20 dakika yatar 10 kill alırım 30 puan gibi düşünebilirsin. Ve yani bu şekilde yaparak mesela Royale Pass kazanabileceğin bir turnuva düşün. Şimdi istersen hadi hızlı bir şekilde detaylarımıza geçelim. İlk önce Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor. Neden derseniz sizlere ödülleri daha sağlam bir şekilde yollamak için en kolay yol bu olduğu için hani böyle bir yol tercih edeceğiz. Peki nasıl olacak derseniz açıklamada ve yorumlar kısmında Discord sunucumuzun linki var. Oradan tıklayarak gelebilirsin. Daha sonra burada sol tarafta hemen kaydırıyorsun kaydırıyorsun ve sol scrim diye duyuru diye bir oda var. Bu odaya geldiğinde buradan oda numarası da alabileceksin. Eğer ki özel bir duyuru olursa da onu da burada paylaşacağız ama burayı genel olarak oda numarasını paylaşmak için kullanacağız. Daha sonra burada şartlar kısmı var. Siz bu kısma azıcık da olsa göz gezdirip anlarsınız. Hani olay özeti olarak işte RP'si olan arkadaşlar 300 UC, RP'si olmayanlara ise 360 UC yollanacak. Hani Royale Pass olmayan hesaplar Royal Pass'ını açabilsin diye böyle bir turnuva düzenledik. Biliyorsunuz ki yani şu anda işte Royale Pass fiyatları da yarı yarıya düştüğü için dedim hani böyle bir etkinlik yapalım. Eğer ki etkinliğe çok fazla katılan kişi olursa Royale Pass ödülleri de artacak. Şimdi birazdan o kısma da geçeyim. Nasıl yani artacak derseniz, eğer ki 100 kişiden az katılan olursa 2 Royale Pass, 100 kişi katılırsa 3 Royale Pass, 200 kişi de katılırsa 5 tane Royale Pass vereceğiz. Ama hani ben en fazla 100 kişinin katılacağını bildiğim için hani 200'e bilmiyorum, zorlarız belki ama yani gelirseniz zaten 5 tane Royale Pass vermeyelim ki diyebilirim. Daha sonra bu turnuva peki hangi gün olacak derseniz 17 Ağustos Salı günü olmaya başlayacak ve akşam saat 8'de Nimo TV yayında sunacağım. Kendim bizzat sunacağım ve böyle bir turnuva yapacağız. Peki turnuva nasıl olacak derseniz saat 8'de birinci maç, 9'da ikinci maç olacak ve iki maçta toplam en fazla hayatta kalıp puan kazanan arkadaş Royal Pass'ı kazanacaktır. Hani iki maç gidersin 30 dakika yaşadın, 30 dakika yaşadın, 60 puan zaten sen git o 60 puanı al, her türlü Royal Pass'ı alıyorsun. Hani öyle bir kolay Royale Pass kazanma taktiği diyebilirim. Hani tek yapman gereken yılanlamak. FPS düşük olan arkadaşlara hani en kolay bu şekilde Royale Pass verebiliriz. Çünkü hani FPS düşük oldukları için, telefonları kastıkları için çok kolay oynayamadıkları için hani ben de turnuva düzenlemişken bir kere düzenlemiştim S18'de, bir daha dedim böyle bir turnuva düzenleyeyim bakalım katılan çok kişi olursa gene bunun yenisi de yapılacak. Burada zaten şartlar kısmı da aşağıda şartlar yazıyor, oraya okuyarak da şartları yerine getirebilirsiniz. Başvuru odasına geldiğimizde burada arkadaşlarım başvuru yaptığı gibi başvurmanız gerekiyor ve daha sonra ben size buradan geliyorum mesela şuradan Rol ekle diyorum ve tıs scrim rolünü verdiğimde aha da şurada görmüş olduğunuz gibi bir tıs scrim rolü var. Bunu verdikten sonra bu tıs scrim duyur ve sonra tıs scrim odası açılıyor. Sonra tıs scrim'de ise ne yapacağınızı da söyleyeyim. Daha sonra scrim kısmına geldiğimizde maç sonu biliyorsunuz ki sizin karşınızda işte 3 dakika yaşadın, 5 dakika yaşadın, 3 kill aldın, win aldın gibi şeyler oluyor. Onlar ise bu kısımda göreceksiniz. Bu arada atladığım bir kısım daha var, onu da söyleyeyim. Eğer ki ilk ona girerseniz de o da 2 puan olarak sizlere geçecektir. Peki puanlarınızı nasıl hesaplayacaksınız derseniz, hani ilk önce buraya SS'inizi attığınız zaman puanları zaten biz hesaplayacağız. O kısmı merak etmeyin. Hani olur da böyle çok çok 200 tane 300 tane fotoğraf gelirse derim ki hani herkes kendi puanını hesaplayıp atar. Ondan sonra yüksek puan yazanlara da gider biz kendimiz bakarız, işte kim kaç puan almış doğru mu diye bakarız ve eğer ki doğruysa da Royale Pass ödülünü veririz. Puanları nasıl hesaplayacağız kısmına gelirsek de puanlarınızı şu şekilde hesaplayacaksınız. Diyelim ki 3 kill ile 8. oldun, 33 dakika yaşadın, tamam mı? 3 kill 3 puan. Gitti 8. oldun, ne oldu? İlk ona girdin, 2 puan da oradan gittin, bir de 33 dakika yaşadın, toplamda 38 puan bu maçta kazanmış oluyorsun ve iki maçta toplam en yüksek puanı elde eden kişi Royal Pass'ı kazanacak. Hani önemli olan böyle kill alayım win alayım değil de hani hayatta kalarak Royal Pass kazanabileceğim bir turnuva diyebilirim. Önemli olan rank kasanları zaten burada hani bir tık kendini ön plana çıkartır ve rank kasıyorsan zaten hani bu Royal Pass senin diyebilirim, haberin olsun. Ve detaylar bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki PUBG videoda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.
Maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that.